Siz çok iyi ve düşünceli bir insansınız. Benim için yaptıklarınızın karşılığını asla ödeyemem.
Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hemşire Hanım'a teslim ediyoruz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Hastanemizde kanser hastalarımız için nükleer tıptan tıbbi onkolojiye, onkolojik cerrahiden radyasyon onkolojisine, hatta kemik iliği nakline kadar tüm hizmetler burada verilebiliyor.
Çok tanık olduğum durumlar var.
Evet.
Akciğer kanserinden kaybettim babamı çünkü. Ve o süreci çok iyi biliyorum.
Başınız sağ olsun.
Hem çok zor olduğunu hem bu anlamda konforun ne kadar önemli olduğunu da aslında hem yakınları için hem hastanın kendisi için her şeyin bir arada bulunmuş olması benim acayip hoşuma gitti ve çok mutlu oldum gerçekten.
Aynen öyle. Hı hı. Hı. Evet. Emine Hanım, burası robotik ilaç hazırlama ünitemiz. Kemoterapi hastalarımızın ilaçları tamamıyla robot üzerinden hazırlanıyor. El değmeden hem çalışan hem hastanın da güvenliğini sağlamış oluyoruz.
Yani burada hepsinin kompakt bir şekilde yani yapılmış olması muhteşem bir şey.
Biz de en konforlu, en rahat olabilecek, en hızlı olabilecek çözüm üretmeye gayret ediyoruz.
Evet, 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 kesinlikle.
Evet. Hastalarımız sizin de bildiğiniz gibi kemoterapi boxlarında kemoterapi tedavilerini alıyorlar.
Evet.
Arzu eden hastalarımızı da özel odalarında ağırlayabiliyoruz. Onkoloji konseyimiz var. Hastanemizde birçok hekimin bir araya gelip hastamızın değerlendirmesini yapıyorlar. Değerlendirme sonrasında hastamızın tedavisinin şekli belirlenmiş oluyor.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız? Öpüyorum şöyle. <laughs> Benim babamla da geçmişte böyle bir deneyimim olmuştu.
Aa,
O yüzden o süreci çok iyi biliyorum.
zor bir süreç.
Zor bir süreç, evet.
Yorucu ruhen de bedenen de.
Yorucu, evet ama hepimiz insanız.
Evet.
Hepimizin başına gelebilir. Her şey olabilir. Biraz morali yüksek tutmak lazım.
Daha önce açtım, daha önce başardım. Bu sadece şey düşünüyorum, hani bir tık daha uzun sürecek belki ama sonunda bitecek inşallah diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki. Hiç korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, kesinlikle.
Hep şey diyorum, hani bu ilacı bana herkes verir. Her yerde verilebilir. Aynı ilacı muhtemelen verirler ama aynı konfor sağlanamaz, sağlanamıyor.
Evet. Evet.
Aynı sıcaklığı da hissedemiyorsunuz. Bir de böyle bir hastaysanız çok fazla hastane veya doktor değiştirmek istemiyorsunuz. Çünkü güvende hissetmiyorsunuz. Benim için güvende hissedebilmek çok önemli. Doktorumun beni tanıması çok önemli. Neye üzüleceğimi, neye sevineceğimi, ne de mutlu olacağımı çok iyi biliyor ve ona göre konuşuyor benimle.
Evet.
Bu benim için çok değerli.
Evet. Çok memnun oldum sizi gördüğüme.
Allah. Ben de sizi gördüğüme çok sevindim.
En güzel dileklerim ve dualarım sizinle. İnşallah görüşmek üzere. Çok öpüyorum sizi.
Görüşürüz inşallah. Ben de.
Hoşça kalın.
Emine Hanım, sizi bekleyen bir hastamız daha var. Ziyaretine geçelim.
Tamam. Merhaba. Mualla Hanım değil mi? Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bundan sonra daha da iyi olacaksınız eminim. Toparlayacaksınız.
İnşallah.
İnşallah tabii ki. Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum gerçekten.
Hastalarımıza moral oldunuz.
Gerçekten erken teşhis hayat kurtarır. Bunu lütfen önce kendiniz için, sonra tüm sevdikleriniz ve aileniz için ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.